Kar beyazı ile gül kırmızısı. Fakir bir dul kadın tek başına bir kulübede yaşıyordu. Evinin önündeki bahçede iki tane gül fidanı bulunuyordu. Biri beyaz, öbürü kırmızı gül veriyordu. Kadının iki kızı vardı. Onlar da bu gül fidanlarına benziyordu. Hatta birinin adı kar beyazı, öbürünün adıysa gül kırmızısıydı. İkisi de o kadar dürüst, çalışkan ve iyi kızlardı ki. Yalnız kar beyazı gül kırmızısına göre daha sakin ve uysaldı. Gül kırmızısı hep kırlara çıkar, çiçek toplar ve ötücü kuşlar yakalardı. Kar beyazı ise evde annesinin yanında oturur, ev işlerine yardım eder, hiç işi olmasa bile ona kitap okurdu. İki kardeş birbirini çok seviyordu. Sokağa çıktıkları zaman hep el ele tutuşup yürürlerdi. Kar beyazı ne zaman biz hiç ayrılmayacağız dese, gül kırmızısı hemen yaşadığımız sürece diye eklerdi. Anneleri de her şeyiniz ortak olsun derdi. Sık sık ormana gidip çilek toplarlardı. Hiçbir hayvan onlara zarar vermezdi. Tam tersine tavşan lahana yaprağını onların elinden yerdi. Ceylan hep yanlarında otlar, geyik de o arada neşeli sıçrayışlar yapardı. Kuşlar da ağaç dallarına tüneyerek bildikleri şarkıları söylerlerdi. Ormanda geç vakit kalsalar bile başlarına hiç kötü bir şey gelmezdi. Karanlık basınca birbirlerine sokularak yosunların üstünde sabaha kadar yatıp uyurlardı. Anneleri hiç merak etmezdi. Bir keresinde geceyi yine ormanda geçirdiler. Sabah uyandıklarında karşılarında parlak ve beyaz giysiler giymiş bir çocuk gördüler. Çocuk ayakta durdu. Onlara dostça baktı. Ama sonra hiçbir şey söylemeden ormana daldı. Etrafa bakındıklarında kendilerinin büyük bir uçurumun hemen kenarında olduklarını gördüler. Yani birkaç adım daha atsalar aşağı düşmeleri işten değildi. Anneleri onun iyi kalpli çocukları koruyan bir melek olduğunu söyledi. İki kardeş annelerinin evini o kadar temiz tutuyorlardı ki içeri girip bakmak